Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Slot Merkezi'nden Çetin. Bugün sizlerle birlikte dostlar on bir bin altı yüz liralık düşük bir kasayla Gate of Olympus'tayız abi. Şöyle farmlayalım. iki yüz elli iki yüz elli ya. Aslında beş tane farmlıyoruz ama eğer şansımız yaver etmezse çok çabuk girebiliriz. O yüzden iki yüz elliden farmlayalım. Evet, geçen sefer çok güzel iş yaptı abi. Ama bu demek değildir ki her zaman böyle yapacak. O yüzden şöyle şansımızı iki yüz elli bin liradan değil. iki yüz elli bin lira mı? Ay hadi inşallah. iki yüz elli liradan bir deneyelim abi. Okey. Çarpanımız yok mu abi? Bir çarpan şovu yapardım be. Çarpan şovu yapardım lan oraya. Ay ay ay. Buraya da scatter koydu. Dur bir şunu bir yakayım. Gelecek mi lan? Gel lan. Gel oğlum. Gel. Gel ya. Gel lan. Hadi oğlum. İndir dördüncü scatter'ı, güzel. Çok güzelsin ha. Abi farmla çarpanı yakalayamadık. Ama hiç sorun değil. Bonusa girdik. yirmi beş bin liralık alım yapmışız gibi. Hadi bakalım. Ve sadece iki yüz elli lira harcayarak girdik. <laughs> Hadi lan. Bedavadan girdik yere bize ters köşe yapma. Evet. Sarı, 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 sarı. Olur, olur, olur. Yani. Sarıyı versen aslında devamında gelecek olanlardan daha iyi bir çarpan gelebilirdi ama neyse. Neyse abi, bu da olur. Ama boş geçme artık. Ay ay. Sıçtın sıvadın lan. Vallahi sıçtın sıvadın ya. Bari buraya çarpan at diyeceğim de. Yok. Okey. Tamam. Yani bekliyorduk. Beklemiyordum da neyse. Yapacak bir şey yok. Yani yirmi beş bin lira satın alıp yapıp ondan üç bin lira almaktansa iki yüz elli lira farmdan gidip üç bin lira almak en azından daha tatmin edici diyelim. Yani okey. Şöyle bir çarpan kovalayalım abi. Sağlam bir çarpan yapıştırabilirsek. Belli ki bonus işe yaramayacak. Ama ekranlar ekranlar fena değil aslında. Sadece scatter atıp bozuyor işleri. Ya şuraya bir çarpan atabilirsin. Hani elli x yüz x değil, beş on çarpan atsan da olur. Atma. Atma. Vicdansız atma. Okey. Bu sefer geçenki gibi iş yapmayacak. Dert mi? Değil abi.
Abi kasamız yirmi dokuz bin lira. Senin yapacağın işe tüküreyim ben dede ya. Dede kadar Allah belanı versin ya. Vallahi billahi ya. Yani bok var oraya devam ettirmemek niye ya? Abi çarpanı da yakaladık da çok kötü yere yakaladık. Çok kötü yere yakaladık. Şöyle yirmi beş bin liraya kadar farmı devam ettirelim. Ondan sonra bir de biz satın alım yapalım. Yani. Yani. Farmda güzel bir takla kazancına ulaşamıyoruz. İyi kötü bir çarpan atıyor da. Baksana. Yani mavileri getirip buraya çarpanı koymak varken. Hani elli çarpanı şuraya atman lazım. Ya buraya atmayacaksın da nereye atacaksın ya? He? Peki, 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 peki. Farm bozmayalım, devam etsin abi. Ondan sonra bir satın alım yapalım. Devam et la bari. Sarıyı kadehe verirsin bak. Sarıyı ver, kadeh gelir. Olur, sarıyı ver şimdi. İki sarı la. Okey. İşin güzel tarafı eritmiyor. Yani o elli çarpandan gelen parayı saymasak bile eritmiyor abi. Yeşiller gelmez değil mi? Gelir lan. Ya bu oyun farmdayken ekranları çok dağınık atıyor abi. Hani öngörü çok zayıflıyor burada. Şimdi şöyle bir de dört yüzden deneyelim. yirmi beş bine kadar. Herhalde bir yarısını geri öder. Ondan sonra satın alımı yapıştıralım abi. Ama şu son bir kez daha farmı denemek istiyorum. Yani iyi kötü güzel ödedi aslında ama hani bu değil. Peki iki tane daha. Tamam. Şimdi all in zamanı abi. Bak yani umarım buradan öyle güzel bir para alırız ki max alıma zorlayabiliriz. Umarım. Umarım abi. Hadi bakalım. Hadi oğlum. dört olur. ikiden iyi abi. Şu ilk beş tur çarpan toplamımız çok kritik ya. Ya yüksek çarpan verdiği zaman sonraki on turda çok bomboş geçiyor. Ama şu ilk beş turdan en kötü on çarpanla çıkarsak gerçekten güzel bir ödeme alabiliriz. Şuraya bir üç çarpan atman yok mu? Yani iki çarpan da olur. Yeter ki çarpan at. Peki canı sağ olsun.
Evet. Fena değil ekran abi. At çarpanı. Evet oğlum evet. Yani şu kum saati sarı. Anasını satayım. Yani şu yeşille kadeh var ya, öyle bir blokladı ki ikisini. Hani çok güzel devam edecek ekrandı be. Hadi oğlum hadi. Farmdan aldığımız parayı yok etme. Moru da indir, sarıyı da indir, sonra çarpanı yapıştırırsın. Bak kadeh de geldi. Hadi oğlum. Heh. Sarı da geldi oğlum. At şuraya bir çarpan. Kırmızı ya da mavi. Olur. Kırmızı, tek kırmızı, tek kırmızı. Hadi hadi hadi. Tek kırmızı lan, bak çok güzel combo. At kırmızıyı da be. At. Bak kum saati bile geldi ipte. Heh. Güzel. Bir çarpan daha üstünde bir daha hadi. İki defa <laughs> patlattık abi. Güzel ekrandı. Vallahi çok güzel ekrandı. Şurada çarpanımız çok daha iyi olabilirdi. Ama güzel kurtardık. İyi durumdayız. Yani bir kere daha ödersen çok güzel olur aslında. Bir kere daha. Evet. Tek mavi. Tamam. Sarı da geldi oğlum. Kadeh var mı? Yok mu elinde bir kadeh? Yok değil mi? Peki. Allah ekranlar güzel de çarpan bir tık sıkıntı. Ama on yedi çarpana bile yani iki yüz x ödeme elli beş bin lira al. Ya ben senin canını yerim dede. Senin var ya beton yetmez beton. Pezevenk beton yetmez sana ya. Kum saati ver lan. Çok güzelsin lan. Vallahi çok güzel ya. Yani on bin lirayla geldiğimiz kasadan şu yaptığı şova bir bakar mısın? Adamsın lan sen. Vallahi adamsın ya. Abi daha zorlanmaz. Max alım yapmak isterim. Ama halihazırda dört yüz x ödeme yaptı. Bunun peşini keser atar. Hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok. Çok güzel katladık. Yani ben bunun yarısını büyük ihtimal balıkçıda speslerim ama yine de şansımı deneyeceğim. Aslında şöyle farmlayıp mı kaçsak ya? Son bir farm daha atalım mı lan? Belli mi olur abi? Belki bonusa sokar ya da bir çarpan atar. Atmasa bile dert değil. Vallahi bak. Ama şöyle bir hani satın almak istemiyorum. Çünkü splash'e gideceğim. Ama en azından şöyle bir otuzlu yüz bin liranın üstünü bir farmlayalım. En kötü on beş bin liramızı alırız. En kötü. Dert mi değil abi. Hala zaten doksan bin lira net karımız var. on beş bin görmezden gelsek. Yüzük çarpan. Çarpan ver lan. Ver lan. Ver oğlum ver ya. Skatır niye lan? Ay yazık ettim be ekrana. Lan tamamlamadım bir de üç scatter'da bıraktın. Okey.
Belli ki buraya da atmayacak. Atmayacak. Atmadı. Oç. Tamam, yavaştan uzayalım abi. Olacağı yok. Şu farm da tamamlansın. Dostlar, videoyu beğenirseniz gerçekten çok güzel olur. Bir yorumlara da selam çakarsanız çok makbule geçer. O zaman dur bakayım lan. Belki şuradan güzel bir şeyler verir de devam ederiz lan. Hadi lan. Ulan kör gözüne tükürdü. Kenarda scatter var ya. Atacağım mı iki scatter daha? Atacağım mı? Atmayacağım. sekiz bin takla kazanacağız oldu. Neyse. Neyse abi neyse. Dostlar nerede oynadım zaten yorumlarda ilk sırada sabitli.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. Oh, oh, oh. O da biliyor, oh, oh, o da seviyor. Oh, oh. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Bu gönül ona torpil geçiyor, etrafında fır dönüyor. El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor. Kara kara düşündürüyor. Onun da işi gidiyor. O da tasalanıyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma, gör de duy da inanma. Tuz buz oldu bu kalp ah on bin parça. Aldığım her nefeste, attığım Her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Hmm, oh.